Evet, şu anda Mentalup'ta kutu açılımı yapıyoruz. Evet, bayağı güzel şeyler geliyor. 50 tane biriktirdim. 50'sini de açıyoruz şu anda. Oho, ne kadar da. Abi bu çok iyi. Ve fazla kutu açılımı istiyorsanız abone olun, like atın abi, ben ne yapayım? Sizin sayenizde olacak bunların hepsi. Bakın ne zamandır biriktiriyorum. Bir ara 160, 130 yaptım. 130'dan 50'ye indirdim. Şimdi 50'si kalan 5 kutuyu da sizin için açıyorum. Al. Al. Ne kadar da güzel şeyler çıktı. Böyle kutu açılımları için abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.